Olacağı bu.
Harbi ya.
Ha öyle kardeş.
Yakışmıyor.
Da bu
Uçan lazım burada.
Watch out!
arkadaşlar bir tık bizden iyi mi gidiyor acaba?
Kör sana inen var bir.
Ben iniyorum şu an. Öleceğim herhalde.
Yo yo vurdun onu.
Main fight'ımız mı var?
Kanka köre dönsenize
Main fight'ım var benim.
Devam ediyorum.
biriniz.
Benim var, sizin yok. Ama önce ben girdim ha.
İyi lan çocuktan önce aldın.
Dön döndüm ben. Kör hangi evde çocuk?
Aldı aldı çocuk.
Aa, iki tane pompalı vurdum lan. Rushlayacağım galiba.
Yumrukla gireyim mi ona?
Girsene.
Solkay havada öldük amına koyayım.
Yemin et.
Umarım D B S bulmamıştır kanka. Rushlıyorum.
Bekle. Bekle.
Ne olur D B S olmasın.
Değil mi
Yok.
Beklesene kendini çabuk. Çabuk gel.
Gel sollu koşak buraya.
Aa, D B S'i varmış.
Gel.
Allah çarpsın D B S bulmuş.
Aa! Gel içeri yatayım.
Abi ben naklanmaya mı geldim buraya amına ya?
Solkay onlar da Kamp Charlie'ye girdi.
Evet evet girmeyeceğiz biz.
Selamünaleyküm.
Girmeyeceğiz girmeyeceğiz.
Aa, Yiğit görüyor musun?
Kalse kalse girme girme, ne yapıyorsun? Deli.
Girmiyorum <laughs> Arkadan girmeyi planlıyordum.
Yüz suya atla suya atla. Suya atla kardeşim. Gulup gulup.
Kör hemen hemen kit at bana kör çabuk.
Lan!
Al.
Ne oldu lan?
Ha?
Gördün mü Yiğit?
Oğlum otobüsün önüne takıldım. Kendi kendine koşuyordum.
Sakin, sakin ol kardeşim ya.
Öyle ölecektim.
Ben o D B S alam da.
Köpürürsün.
İstemiyorum.
Al attım.
Teşekkür ederim. İstemiyorum abi.
I got supplies.
Ben şu M dördü alayım bir saniye.
Demiyorum ben aldım.
Kanka
İstemiyorum oğlum.
Sen dayı.
Kalite alan
gelin de
Hadi Kamp
olur.
şunları.
Charlie'ye doğru.
Boşa gider. Vallahi boşa gider kalite.
Arkadaşlar bana beş elli altı lazım. Arkadaşlar bana hemen
Aldım
<laughs>
altı.
beş elli altı.
Ben gidiyorum alacağım. <laughs> Lan.
Aldım ben oradakini. <laughs>
Watch out!
Aldım ha, iyi var.
İlk
<laughs>
I got supplies.
alan kazanır.
Kanka bunları vur lootlarını.
Oğlum sen nasıl hızlı koşuyorsun? Aa, önüme geçtin durduk yerden. Önde ben koşuyordum.
Ben öyle kanka, benim sağım solum belli olmaz.
Solkay rahat ol.
Joystick hilesi. Bak.
Oğlum bunlar buraya girdi çıktı mı kaçtı mı ne yaptı amına?
Bir loot'una bakalım da.
Ben finish yersem şaşırmam. Beni finishlerler ama.
Bak şimdi ben girdim direkt hiç düşünmeden. Bura lootlanmış galiba kanka. Evet.
Girdi girmesine de nereye gittiler bu kadar hızlı? Biz bir
Oğlum
Kanka bir
eve bakıp geldik.
lootlamamışlar. Kit mit var.
çanta manta yok mu ya?
Bunlar bizi kovalamış. Solkay.
Bizim kovalamış.
Yarım yamalak lootlanmış
Ha.
Bence kör bunlar, kör bunlar
burası harbiden.
Baksana lootlanmamış buralar.
bizim tepemize çıktı, ben sana söyleyeyim.
Ha. Bakarız şimdi. Hayırdır ya.
Şeye lan. Sen çocuğu vurdun ya.
Aynen onun tepesine çıktılar herhalde.
Ha.
Ha, mantıklı. beş elli altı atayım mı?
Five five six buldum.
Ben buldum kanka. Hadi boş ver.
Ananız!
Aha.
La oğlum şortumu
Marked a location.
Çok vurdum, çok vurdum.
düzeltiyordum. Kitleyim.
Nerede?
Geleceğim, geleceğim, geleceğim. Ölmeyin, geleceğim.
Önündeki taşlarda bir yerde. Burada
Enemies ahead.
Kritik bir işteyim. Çok önemli şeyler.
Patla lan.
Tamam, geliyorum.
Atamamışım.
Orada.
Nerede adamlar? Orada mı?
Çektim neydi? Kanka dur.
Ne bu ne bu?
Önümdeki taşta.
Vuracaklar vuracaklar.
Boom!
Helal helal helal.
Şimdi o çocukları finishlemeye geliyorum ben.
Tepede.
Watch out!
Markla.
Ay çok geri, çok geri, çok geri, çok geri.
Tamam bu sudayım bir.
Belki yalan sor.
Vuruyorum la ona.
Geliyorum çocuklar, geliyorum, ölmeyin.
Bomba atıyorum.
Kovalıyorsunuz mu?
Ha,
Kovalıyoruz.
Motor falan yok mu? Basayım direkt.
smokladı kendini.
Tamam geliyorum.
Watch out!
Bunun arkasında galiba.
Yalandan atıyorum öyle.
Burada değil.
Kaçmış olabilir ya.
Yatıyor bir. Aa, önümde.
Aşağıda bak gel.
İkiler sor kalıyor.
Evet. Fark ettim.
Bekleyin beni de. Bekleyin ben de geliyorum.
Bekliyorum.
Nerede nerede? Bana söyle söyle. Gelsin.
Ha yatıyor önümüzde bir yerde.
Ağaçta, taşta. Şu taşta da var, şurada da var. İki markımda dolu.
Bir dakika.
Kalse yaklaşsan oradan.
Ağaçta yok.
<sighs> Sıktım yer alakası yokmuş.
Yaklaşıyorum.
Ağacını ekledim.
Sollarından açılıyorum ama uzun sürer biraz.
Oynadım.
Solkay ben ses vereceğim. Tamam.
Nak.
Nice oğlum, nice nice. Bir tane daha var. Helal helal helal.
Bir yanı, bir yanı yok da vurursunuz.
Aldınız mı? Helal oğlum helal, çok iyisiniz.
Benim sol kayımı kimse vuramaz.
Çok iyisiniz. Bayağı iyisiniz.
Ben şu körü bir yüz elli yapayım.
Helal.
Nefes alırken sesi geldi bana ama.
Helal sana, helal sana.
Ben oradan bize psikolojik destek oluyor, yardım ediyorum.
Helal kardeşim.
Aynen.
<laughs> Şimdi geleceğim, loot yapacağım.
<laughs> beş yüz on beş tane beş elli altım var.
Aa, mi, mi.
dört tane kitim var, dört tane arım, dört tane enerji.
Gelin oraya ya. Gel Yiğit, Yiğit gel, Yiğit gel, Yiğit gel.
Ben araçsız kaldım, geliyorum. Kaç aldın mı buradaki aracı?
Bin lan bin.
Dur oğlum manyak mısın?
Naka.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Gram sprey atamadım.
Tekeri yedim amına.
Allah çarpsın kör oldum. Bir dakika. Oturuşumu değiştirmem lazım.
Bomba geliyor oğlum.
Hmm.
Solkay biraz sağlayalım.
Ne oluyor la?
Şu evlerin tepesine çıkalım.
Kanka. Lan sağ. Helal.
Nako.
Info vermesin diye finishledim.
Very good nice bro, very good nice. Çok iyi, çok iyi, fazla iyi.
Körden psikolojik destek.
Buggy çeksenize bizim.
Buggy yok, cici cici.
Buggy ölü kanka.
Buggy öldü.
Oo, buggy'nin ağını kaymış. Ben arkadan alan dışı koşmamız lazım ya da buradan koşalım.
Nak alacağım.
Nereden alacağım?
Yok lan sağa gireriz, sağa gireriz.
Aldım. Alan içinden aldım. Buradan aldım bak.
Ön kaya oğlum,
Kanka
Tamam.
iyi lan ön kayalar, dur bakayım.
e, gel buraya,
Sağı zorlayalım.
Şu evde smoke
Ben
gel buraya gel.
var.
Açılıyorum sağlı.
şimdi yine de deniyorum, öleceğim şimdi.
Gel buraya gel.
Gel gel sağlı gelin.
İyi lan ön kaya, burada safe'iz lan. Buradan oynarız isterseniz.
A V M var karşı evde.
Kanka gel gel
Maç
Solkay
buraya gel.
biraz arada kalıyor.
tepeye bakacağım.
Ay atma atma atma.
Tepe vuramaz kanka. Helal oğlum. Gel bakıyorum.
Tepe nak kanka.
Gel.
Nak nak.
Tepeden mi nak var? Oynuyorum, ev oynuyorum.
Evet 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 oyna.
Evin penceresinde A V M'ye bakan var.
Kanka evde adam var, dikkat et de ona. Bir hem bir eve bir gir, bir götünü kurtar.
Baba ben bir kit basacağım. Belko.
Cana bir bunun. Bakmaz o çocuk.
Helal oğlum.
Adamı geriyorlar ya, ben oynuyorum.
Bekle vuracağız orayı. O kesin vurmamız lazım hem de.
Oy öne çek tertemiz. Sağ eve dikkat et kanka.
Smoke'um var benim. Kaç tane? İki tane atacağım direkt.
Sahilde araba var ha, ona göre. Buna bir
Hmm, aynen sağa dikkat et.
Sahip bana sıkmıyorsa yoktur kanka.
bomba denesenize şu kapıya.
Orası parçalar bizi ya.
Sabahtan beri buradayım, sıkmadı bir tane mermi.
At sisini de oynayak ya.
Herhalde yok.
Sağa baka koşacağım ha.
Eğim koyacağım ben oyuna. Tepeye falan.
Oynuyorum. Şu kayada adam var, dikkat edin.
Oynadım ben de burada.
Yiğit gel sağdan gidelim ya.
Ay ben nak yedim.
Daha boş kanka.
Safe'im.
Alır mıyız? Ya, oy ağzımda patladı.
Bu evi vuralım hızlıca.
Tamam bas sen.
İçeride kanka burada.
Bana at lan, ağzıma attı.
Yüksek ihtimal. Halse sürünsene. Lan.
Görünüyor.
Buranın içinde.
Kanka bu nasıl finish atmaya çalışıyor?
Ben geçtim. Evin dibindeyim. Bomba atıyor, dikkat edin.
Sen daha çekti Solkay.
Çocuklar burası kör nokta.
Aynen gördüm.
Kapıya bakın yeter.
Solkay çık oradan.
Dur kanka. Çıktım çıktım. Kitleyim kanka.
Sağına dikkat et.
Kör geleceğim, tutacağım seni. Alan dışı var.
Bekle. Alan dışı var.
Bana bu red dot'ı takan kim
O e,
Öldü.
amına koyayım?
smoke attı, smoke attı.
Kendi neydine oturdu amına koyayım. Ya da birisinin. B Z G.
Lan.
Canım yarım.
<laughs>
Öldü o çocuk, öldü öldü.
Lan, lan öldü öldü.
Res şey öldü şeye.
Allah'ım ya Rabbim.
Ee,
Yakıt bidonunu öldü. O bir tane daha geldi.
Bir adam daha geldi.
soldan basıyor kanka, soldan basıyor.
Sol ev aynen. Sağ kulübem de dolu burası. Anladın şurası.
Kanka duvar dibi alanda ya. Direkt içeriye girdim.
Solu vurmamız lazım ha.
Girmedim.
Oğlum
Sağ sol
Evet tepesi de var.
nereden atıyor bu çocuk?
Bilmiyorum.
Ter bıktım ya.
Tepe bir tane atıyor kesin de.
Kanka şu önümüzdeki sol taraf alanda. Tepede bunların arkadaşı yüksek ihtimal.
Tepe bence bakamaz bize ya dibe girdiğimizde.
Dip mi alan, dip mi?
Duvar dibinden direkt oynayalım ya, gelin.
Tepede bak gel. Kanka sol eve dikkat edin.
Sol evde yüksek ihtimal gel.
Lan oğlum yere yattım yanlışlıkla zıplayacağım diye çıldıracağım ya. Atladı bir soldan.
Kanka bir daha atladı ya.
Öldü öldü.
Solkay tam şuradaydı.
Gittim öldü, tamam.
Aa öldü lan.
Sus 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 öldü.
Taraf geliyor.
Dur.
Tamam sessiz kal.
Tamam tamam sessizdeyim ben. Alan değilim ha.
Sen git git git. Sen git. Kör gel. Sürün sürün.
Şöyle gidemiyoruz mu kanka?
Sürün sürün sürün.
Oğlum alana gir artık.
Hadi oğlum girdim alana şurası.
Dayı çok güzel bir yer buldum. Tepemden görmüyor beni.
İnşallah biz de görmeyecek ama görecek gibi.
Atlamadığı sürece. Atlıyor galiba bu bir zıpladı bir şeyler yapıyor.
Soldan çıkış var mı Yiğit? Çıkış var mı Yiğit oradan?
Var var soldan var.
Bakayım var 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 var.
Giteyim. Alan gelmeden yapalım onu.
İlerliyorum. Tek bu galiba. Aa yok kanka. Alan dışı.
İki galiba.
Alan dışı da biraz yiyeceğiz.
Kanka atlayacak ki. Yo atlamayacaktır.
Ben
Aynen gel oynayalım ya.
Bomba atacağım.
alan yedim biraz çıktım ben. Gelin bekliyorum. Bu nade attı.
Çıktın mı? Geliyorum. Ben attım neydi oğlum?
Tamam bekliyorum bekliyorum. Gelin hepiniz.
Çık kanka.
Kit basıyorum. Basıyorum.
Bir tık daha arkaya çık.
İkiler kanka.
Solkay bekle, tamam gördüm, acele etme.
Camdayım.
Bomba atabilirim, bomba atabilirim, bomba
Camdayım.
Baga girdim.
atabilirim.
At kanka. Bekliyorum. Bir tık daha sol üste çıkıyor.
Atıyorum, arkaya çıktı biri.
Ben sol üstüyüm, sol üstten de adam geldi.
Kanka başka sürünen takım da var.
Sakin kalın o zaman bir.
Bir solda kalacağım ben.
Sakiniz ya.
Bir bombam kaldı son.
B J K Galatasaray'ın akladı.
Burada adam.
Oha! Lan seni vururken beni vurdu çocuk kör.
Kanka direkt, direkt saldım, sürün sen.
Karbon attı anasını.
Sürün sen oğlum, hiçbir şey yok. Sürün.
Birbirine girdi Solkay onlar.
Evet evet sürün.
Aynen.
Önünde var mı hala? Bak nak o, da, o çocuk da nak.
Kanka yok, Max'ın bir nakı, nakı var.
Bittiler.
Max'ın nakı var. Oynarız buradan. Kitini bas sen.
Önü, önümüz ayrı takım. Bekle kanka, canımı fulluyorum.
Yatıyor la galiba.
Solda hala var Solkay.
Aynen ağacın solunda. Helal oğlum. Tekmiş bu. Diğerlerini gördüm kaya hizasında. Solkay kaya hizası.
Tamam.
Toplu.
Kayada var bir. Nak bir tane daha.
Tamam. Bir tane daha kayada var.
Koşuyorum koşuyorum gel.
Oyna.
Vurdun onu da kanka. Alan dışı bloklayacağım buradan. Acele etme.
Blokla.
Alan yedi iki kişi tane. Çok iyisin.
Öldü öldü.
Çok iyi oğlum, çok iyi.
M dört tekli ya, fark ettim onu da almadım o yüzden elime.
Bu çocuğa var ya. İlk başta vuramadım ya, çok şey oldum.
Oğlum var ya, kask yelek bir patladı, düşmekten bir hal oldum.